Bende bir tek hatırası vardı. Bir kolye. Hapiste yapıp yollamış. Annem at dedi, attım. Sonra aradım ama bir daha bulamadım.
Boşuna kolyede arama Yusuf.
Merhaba.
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 Bir şeyler konuşmamız lazım.
Ya işlerim vardı.
Öyle kolay kaçamazsın benden. Ne o? Bu saatte odaya kapanmalar?
Bir şey yok, yorgunum.
Cesur ne oldu? Saklama, anlatsana.
Senin sürekli yanında taşıdığın bir nabız ölçerin falan mı var?
Seninki çok yüksek atıyor oğlum. Kulüp meselesi yüzünden babam sana sert çıktı. Her şeyi görüyorum ben.
Artık önemi yok.
O kendi bildiği gibi babalık yapıyor, sen de kendi bildiğini okuyorsun.
Ya hepiniz rahat edin artık. O kulübü alamadım. Özgür'ün son arzusuydu ama olmadı.
Niye olmadı?
Adam son anda vazgeçti. Resul Bey'imiz gözünü korkutmuş.
Resul bu meseleye de mi el attı?
Hı hı.
Abimi yolladık. Umarım bu iş kapanır. Babanın öfkesi de diner.
Ne oldu peki? Resul abi nereye gitti şimdi?
Midyat'a yolladık. Amcam onu bir bulsa Resul'ü bir kaşık suda boğardı.
Madem Resul suçsuz, neden kulübü almaya çalışıyor o zaman?
Bence sırf amcamın inadına.
Abimin kulüp önündeki saldırıyla alakası yok. Abim doğru söylüyor.
Ben de inandım. Ama geldi bunu amcama anlat.
Babamın gözü döndü mü kimse durduramaz onu.
Şu halimize bakın. Nelerden konuşuyoruz? İki kişi birbirine silah çekmek için yarışıyor, biz de oturmuş onlardan konuşuyoruz. Birinin kızı, birinin kız kardeşi bu kavgayı uzaktan seyrediyor. Sanki sonu belli bir filmi seyrediyoruz. Kimse bir şey yapamıyor. Niye? Çünkü onlar da kimse bir şey yapamasın diye ellerinden geleni yapıyorlar.
Sanki ikisi de bugün gelsin diye bekliyorlardı.
Hazar, keşke havaalanına biz de gidip uçağa bindiğini gözümüzle görseydik. Resul abim bu.
Olamaz.
Gitmemiş Hazar, Midyat'a gitmemiş. Siz durun burada, o beni çağırıyor.
İçeri girseydiniz Resul Bey.
Abi! Abi! Ne oldu sana, kim yaptı bunu?
Beni bu hale Nizar soktu.
Beni bu hale koyan bir Azizoğlu. İyi bak bana Şahvar'ın kızı. Resul'ün yüzüne iyi bak. Sen törenin gelinisin Zilan. Değil mi bacım? Hem de kendi ayaklarınla bile bile geldin. Bundan sonra da neler olacağını iyi biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Amcam bunu neden yaptı Resul? Ne oldu?
Bunun bedeli ağır olacak Azizoğlu. Amcan denen o köpek bunu ağır ödeyecek. Çek!
Sakin ol Resul, konuşalım.
Bundan sonra silahlar konuşacak. Şahvarlar neymiş göreceksiniz.
Abi lütfen.
He? Yürü gidiyoruz.
Zilan. Gitme.
Hazar lütfen izin ver, abimle konuşmam gerek.
Sana gitme dedim.
Yürü Zilan.